Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir Squad Battle maçı oynayalım. Öncesinde bir kadro incelemesi de yaparız. Yani rakip güzel. 91 ratingli. O, Talisca falan da var. Son çıkan Tots'tan. Ben daha çok sabit kartlarla, sevdiğim, alıştığım oyuncularla oynamayı seviyorum. Yani genel olarak kadrom bu şekilde. Taktiğime baktığın zaman 4-2-2-2 ile oynuyorum. 2 oyun kurucu, 2 defansif orta saha, 2 forvet. Dörtlü bir savunma hattı. Petit en <laughs> sevdiğim kart. Orta saha. Hem defansif yönü hem hücum yönü çok çok iyi. Pasları gayet iyi. Guti zaten olmazsa olmazımız. Ayrıca Beşiktaş'ımızdan gelen de bir sevgi var ona ayrıca. Defans hattı komple Brezilyalı. Sağ bek Maicon, Lucio, ortada Carlos Alberto ve sol bekte De Roberto, kaleci Schmeichel, yedeklerinde bu şekilde. Bastoni de sevdiğim bir kart. Lucio ile bazen değişimli oynatıyorum. Sağ bekte de Di Lorenzo'yu da sık kullandığım oluyor. Kadro bu şekilde. Maça doğru geçelim. Yani şu forma daha iyi gibi. Botafogo forması. Sevdiğim böyle siyah beyaz. Hem de klasik yönü var.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
Intro'yu geçelim. Zaten
I'm Derek Ray, and adjacent to me in the commentary box is Stuart Robson.
rakibin forvet Talisca.
And no question, this ought to be a game that gets pulses racing. It's Sporting, and they take on Meat and Drink.
Well, both teams know they need to start the game well here. Try to dominate the midfield area and get their creative players on the ball.
De Roberto helalim var.
This should be an interesting game, I think.
Böyle Baggio'muzla alır mı? Alamadı.
And here's how Sporting will line up.
Başka Petit çok iyisin.
Mohamed Salah plays with Moussa Diaby on the flanks, and in attack, Marcus Thuram plays alongside Anderson Talisca.
Talisca'dan yiyemedi Carlos Alberto haliyle. Gol dezavantajı.
A lot to like about this Sporting move.
Anam Salah'la nasıl geliyor?
Anderson Talisca. Well, it looks so promising, but a goal kick the outcome.
Carlos Alberto ya. Gerçekten harika bir defans.
And here's the lineup for Meat and Drink.
Pas özelliği de çok iyi.
Peter Schmeichel begins at goal.
Özellikle keskin pası.
Carlos Alberto starts alongside Lucio in central defence.
Petit zaten tartışmaya gerek yok.
And two strikers in this setup.
Guti çok iyi.
Donyell Malen plays alongside Marcus Rashford.
Tekrar Guti. Böyle fantastik golleri seviyorum.
Well, the keeper had to think about it for a moment, but too high.
Uzaktan şutları.
Well, it's already a phenomenal number, 199 goals for the club, but he wants to make it 200 in this game.
Yes, he's contributed with so many key goals over the years for his club, hasn't he? I think he'll be confident he can have a big impact today and get to the 200 mark.
Very quick thinking there.
Ah, dediğimiz gibi olmadı.
Diaby. What can Sporting do from this position? Delivering it into the box.
Lucio be. Duvar duvar, resmen duvar.
Struggling to get it away. Adli.
Aman.
Strong glove on the ball from the keeper.
Zé Roberto harikasın. Ben sağa atmak istedim fakat olmadı.
And there to intervene.
Hayır.
Plenty of support here.
Biraz odaklanma zamanı. Çok iyi. Baggio güzel.
Rashford. Donyell Malen. On to Maicon. Tenacious tackling. Excellent defending there.
Nasıl olur ya?
Moussa Diaby. Diaby. Anderson Talisca. Can they jump in front?
Çok iyisin Schmeichel be.
Still possibilities. Perfect example of how to put in a tackle, and a corner will be next.
Evet, kötü başladık. Gerçekten kötü bir başlangıç.
Danger still on.
Baggio harikasın.
Well, it came to nothing in the end.
Tanrı'nın kırbacı.
Rashford.
Çok güzel.
Zé Roberto.
Hadi Zé Roberto, yaparız bu işi be.
It should be! Well, I must say, I thought they were about to illuminate the scoreboard with the number one first goal of the contest, but not so.
Malen nasıl kaçar? Plase vursaydım çok daha iyi olurdu.
Well, how are they not leading here? What a chance to open the scoring, as you mentioned, Derek.
Moussa Diaby. And Sporting looking creative here. And whipped into the box. Really meat and drink to the keeper under the circumstances. Emmanuel Petit.
Oo, kötü oldu.
Given away by Meat and Drink.
Takımı biraz daha ciddiye almak gerekiyor. Squad Battle zaten yapay zeka diye çok
Can he play it in?
önemsemedik ama çetin ceviz çıktı.
A chance to nudge in front. Corner kick here.
Well, this is a big moment, and don't these fans know it?
Still not clear.
Oh, chance perhaps.
Çok iyi.
Stopped a certain goal.
Çevir. Çok güzel. Sakin abi.
Maybe room here for the counter-attack.
Aynen. Böyle. Koş. Koş be abi. Çevir. Çok güzel.
Opportunity it is.
Vur. Aa, işte bu.
And there it is, the opening goal, 1-0, and they'll feel they deserve it.
Yani çok şık bir gol değil ama iyi idare eder. Tekrarını izlemeye gerek yok.
1-0 then. Not a huge chunk of added time, 1 minute.
Anam kırıldı.
Salah, can he get the
Şu an ah, Talisca'dan hemen
an end-to-end game?
saniyesinde cevap geldi. Eski dostum diye biraz izin veriyorum yani.
Well, managers will now deliver their half-time team.
Evet, ilk yarı biter. Şimdi klasik değişikliklerimi yapayım ben. Ulan Lucio'nun yerine Bastoni. Yani Di Lorenzo'yu da alalım bence. Maicon aslında çok sevdiğim bir kart değil ama şu an geliştirmede olduğu için kullanıyorum her maç böyle bir yarı falan da olsa.
So back underway here into the second half.
Aman. Yok abi, bu takımı net ciddiye almak gerek. Çok güzel.
Very alert defending to put a stop to the chance.
Tamam, sakin abi. Bir aa,
It has to be. Well, what a stop that was.
o vallahi şansımız var.
Oh, what on earth has happened?
Gerçekten burada bal devreye girdi.
He's missed it, and what a glorious chance it was.
Well, it's a bad miss. He really should score there.
Carlos Alberto. It's with Petit. Giovanni Di Lorenzo.
Şöyle. Güzel.
Donyell Malen. A chance to whip it in. And making sure there was no danger in the end.
Yapma be. Yanma şimdi be çocuğum.
Ramirez!
Olmadı. Ben kafamdakileri hiç oyuna yansıtamıyorum. Evet, Petit harikasın.
With meat and drink again.
Çok güzel. Böyle bir Guti'den
Guti! Fine goalkeeping to push that away.
fena şut değildi ama sonuçsuz.
It has gone over the touchline for what'll be a throw-in.
Well, you have to think they're going to take the lead at some point because they're really looking dangerous at the moment.
Able to get his body in the way. That's very effective, good high pressing. Well, out of play it goes, and that was in no
Bir insan değiştirelim ya. Madem yorulmuş. Maradona diyelim mi? Diyelim be. Ve Di Marcio'yu alalım. Zaten değişiklik hakkımız doluyor.
measure due to the effective press.
Maradona.
Bu oyunda öyle aşırı bir iddiam yok.
Lambert Govou. Ramirez. And the keeper able to deal with it.
Olmadı. Böyle maildi.
Over it comes.
Aa.
Well, not away properly. And the attack fizzling out.
Yakışmadı Petit. O topu bırakmamalıydım.
Yassine Adli. Clinton. Good-looking sequence.
Daha çok defans hattını bozmadan savunmaya çalışıyorum.
Salah.
Orta sahalarla ya da daha böyle oyun kurucularla falan onları geriye çekip.
Well, he stopped them in their tracks.
Çok iyi. Aa, açtık. Faul hoca. Ha, aynen.
That's a foul, and it will be a potentially dangerous free kick.
Aa, şimdi Guti'yi çıkarmasaydık daha güzel bir free kick çıkarabilirdik ama ne kullanabiliriz? Maradona falsosu iyi. Böyle bir ayak dışı.
Maradona!
Aa, kötü oldu.
It didn't have the beating of the wall, unfortunately. Well, possibilities inside the box.
Ha, şaka maka yenemeyeceğiz gibi duruyor ha.
Making sure nothing came of it.
<laughs> Helal.
Giovanni Di Lorenzo.
Çok iyi.
Sidney Govou.
Sidney Govou. Sen iyisin.
Baggio now.
Hoş abi. Güzel.
Federico Di Marco. Oh, stylish ball. What can they do now?
Yapma bunu. Çok güzel. Hadi Di Lorenzo. Hocam, hocam bu nedir ya?
Situation defensively and did his job.
Rakip gerçekten çirkefleşti ama.
And the referee blows for a foul.
Beklediğinden çetin ceviz çıktı ya. Şimdi bence Baggio'yla kaleyi mi deneyelim? Deneyelim be.
Baggio!
Aa, olmadı.
That is how to strike a free kick, and that's how to make a save.
Well, the fans are making so much noise here. They believe the winner's coming, but it needs a moment of inspiration from one of those players out on the pitch.
Çok iyi.
What a finale we've got.
Ver artık be.
No, high quality defending.
5 minutes of the 90 still to go, and the teams cannot be separated. Yacine Adli. Could be dangerous.
Çok kötü. Bravo Schmeichel ya.
Oh, game. Great goalkeeping.
Gerçekten Schmeichel yani.
Well, he's just about kept his team in this.
Hadi Maradona.
That's a really good piece of goalkeeping.
Hadi. Yapma bunu.
Can they nudge in front late on here?
Çok güzel.
And made sure the pass wasn't troublesome.
Çok kötü bastı. Çok kötü bastı. Maç biter. Uzatmalar.
They cannot be separated here, and it's on to
Bir oyuncu değişikliği hakkı daha verecek. Onu da kullandım. Baggio yerine Rooney'i alalım. Çok yorulmuş. Hemen bir pres daha açalım.
And away they go again. The first period of extra time, and it's legitimate to ask to what extent mental strength will come into this.
İşi uzatmalarda çekebiliriz umarım. Yoksa penaltıya gidecek.
Looking forward to it. Anderson Talisca succeeded in blocking it.
Abi nedir ya? Yapay zeka değil de sanki iyi bir rakibe karşı oynuyor gibiyiz.
Giovanni Di Lorenzo.
Gerçi zorluk da çok düşük değil. Dünya klası. Hani
And Sporting with the ball again.
takım reytingi de güzel. Genel olarak iyi kartlar var.
Hakon Arnar Haraldsson.
Mecbur bu da faul ya.
And they will be awarded a free kick for that.
Sarı kart ama. Verdi mi sarı kartı? Hayret, kart da vermedi.
Adli. Top class defending.
Güzel. Şöyle Maradona'yı görelim.
Well, he went strongly into the challenge, and the result is a throw-in.
Çok iyi.
Maradona. A good vision there.
Al onu Govu ya. Al. Çok iyisin be. Hadi be, dönemedik.
Nicely timed tackle. Effective press. Promising pass.
Güzel. Bastoni ara pas da verir. Çok iyi. Şöyle şuradan
Wayne Rooney.
Ohohoho. Leon abla ne yaptın öyle ya?
Is given. Nothing wrong with that, says the referee.
Ah, aceleci davrandık.
Thuram. Well, that's how to keep the opposition at bay. Half-time in extra time.
Ay, olmadı. Bu ikinci yarı şöyle bir sıkıştıralım.
And away they go again.
Bitsin bu iş. Beni de açalım ceza sahası.
Second period of extra time has commenced. Di Marco.
Gerçekten rakip bayağı sertleşti.
Referee's letting it go as they keep the ball. Well, nothing to split the two sides, but this move looks promising.
Çok iyi.
Manuel Petit.
Rooney!
Rooney'den dedim bir efsane çıkar mı? Rooney'den çıkmadı.
Well, not long left now, so that could prove to be a massive save from the keeper.
Maradona'mıza kullandıralım. Şöyle. Buraya doğru.
Corner kick played in.
Aman kaleci de ne güzel çıkıyor.
Not the best clearance.
Hadi Bastoni. Hadi. Ah.
Able to close down the shot. Well, another corner kick conceded. Let's see what they do this time.
Yeniden bir Maradona. Go. Çok kötü.
Oh, real chance for him.
Well, he attacked it so well and made good contact, but he just couldn't keep it down, could he?
Çok iyi. Haydi.
All even, but will it stay that way? And he takes on the shot.
Hocam faul yok mu orada? Çekti bildiğin ya.
Well, as those stats tell us, meat and drink have certainly controlled the ball over the last 15 minutes. But if there is to be a winner in this, you sense it starts to become a matter of now or never. Not going to get too many more chances now.
Yes, it's going to plan, and they might be able to carve out another chance.
Böyle bir.
I think most defenders would expect to be put halting an attack in that fashion.
Oho. Yapay zeka deyip geçme abi, adamlar bayağı taş gibi oynamaya başladı.
Di Lorenzo. On to Maradona.
Çok güzel.
Oh, keeper dealt with it.
Aa, diğer köşeye atmak istedim ama tam ayarlayamadık.
Teams are level, and every corner counts at this juncture.
Bir Maradona.
Playing it short. Maradona. Diego Maradona.
Hadi şöyle, o işte bu ya.
And a goal!
İşte bu son dakika golü.
At this stage of the game, it might be decisive.
Maradona uzak köşe. Tam istediğim goldü.
And just look at their supporters.
Bence bunu tekrar da izlenir. Ama izlemedik. <laughs>
And so the final whistle here.
Oh.
The visitors come out on top, Stuart.
Penaltıya kalmadı iş. Şu penaltılar kısmını gerçekten sevmiyorum.
Well, Derek, it was a tight game.
Yani atamadığımdan değil ama hoşuma gitmiyor.
Both sides had their moments and chances, but overall, they